Merhaba. Dün 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'ydı. Bu konuda söyleyeceklerim çok fazla. Özellikle milli ruhumuzun süreç içerisinde nasıl elimizden alındığını, heyecanımızı nasıl yitirmemize neden olduğunu, müfredatlarla, eğitimle ne hale getirildiğimizin kısa bir özetini size programın ilerleyen dakikalarında yapacağım değerli izleyicilerim. Ama öncelikle Manavgat'a gelmek istiyorum. Manavgat maalesef siyasilerin ve siyasetçilerin konuşmadığı bir ilçe haline geldi. Manavgat'ta siyaset dedikodu üzerine kurulan bir sistem üzerinde gidiyor, yayılıyor ve kulaktan kulağa fısıldanan bir ses olmaktan öteye gidemiyor. İnsanlar suçlanıyor, siyasiler suçlanıyor. Bir konu üzerinde, sosyal medya üzerinden yazılan birileriyle ilgili bir konu hakkında maalesef konunun muhatabı da konuşmuyor. Şimdi konuşmamakla nereye varacaksınız? Siz kendinizi eğer siyasetçi olarak ifade edemiyorsanız işte böyle sosyal medyada yazılan yalan dolan şeyler, konular gelir bir gün elinizde bomba olarak patlar. Maalesef değerli izleyicilerim, Manavgat siyaseten konuşma özürlü bir ilçe oldu. Ya son 20 yılımıza bakıyorum değerli izleyicilerim. Bugün son 20 yılımıza baktığımızda Manavgat'ta sadece iki siyasetçinin adının hala zikredildiğini ve bu iki siyasetçi üzerine de bir başka siyasetçinin yetişmediğini görüyoruz. Bu da bizlere ister istemez şu soruyu sorduruyor. Niçin Manavgat'ta siyaset gelişmiyor? Niçin Manavgat'ta siyasetçi yetişmiyor? Bakalım 99 dönemine. Bugün Zeynel Şenol ismi hala bir isim. Ha yanlış anlaşılmasın. Bunu ben belediye başkanlıkları bazında söylüyorum değerli izleyicilerim. Elbette devir değişiyor. Siyasi anlayışlarımız değişiyor. Siyasete bakış açımız değişiyor. Siyasetten nemalanma yönlerimiz, çıkar yönlerimiz farklılaşıyor, çeşitleniyor. Ama tekrar ediyorum. Son 20 yılı değerlendirdiğimizde sadece Zeynel Şenol ve Şükrü Sözen'in adından başka bir siyasetçi prototipine Manavgat'ta rastlamak mümkün değil. Neden bunların nedenini sorgulamıyoruz?
Birileri sosyal medyada bir şeyler yazıyor. Daha 45-50 gün belediye başkanlığı koltuğuna oturan Niyazi Nefi Kara'yı çeşitli yönlerden eleştiriyor. Eleştirinin odak noktası ne? İşte Cumhuriyet Halk Partisi ilçe örgütüyle anlaşmazlığa düştüler. Yok Nefi Kara dedi ki Şükrü Sözer'in taraftarı olan, Şükrü'ye yakın kim varsa hepsinin kökünü Manavgat'tan kazıyacağım. Bunlar piyasada dolanan dedikodular. Yok 300 tane adrese teslim personel alınacakmış. Ona göre bir ihale açılmış. İyi de bunlar toplumda konuşulur iken bu konunun muhatapları Allah aşkına niçin çıkıp da kamuoyuna ya arkadaş bu böyle değil, bunun nedeni şu, ben böyle bir şey söylemedim, bunu söylememdeki neden buydu gibi bir takım varyasyonlarla niye bilgilendirmezler kamuoyunu? Bakın ben size bir şeyler söyleyeyim değerli izleyicilerim. En son yine sosyal medyada geçmiş dönemde de meclis üyeliği yapmış bir hanımefendinin Side Cennetler mevkindeki otelde işte bitişik nizamla oda sayısını çoğaltıyla ilgili bir yazı yazıldı. Doğru mu? Bilemiyoruz. Sadece sosyal medyada yazıldı. Ve bunun sorumlusu olarak şimdiki Manavgat Belediyesi gösteriliyor. Ya arkadaş, bu insan bu işi yaparken projelendirmiş mi? İmar tadilatı, tadilat projesini belediyeye sunmuş mu? Harcını vermiş mi? Ruhsatını almış mı? Konunun muhatabı eğer bunları çıkıp siyasi kimliği de var, değil mi? Bir siyasi kimlik sahibi, o da halkın oylarıyla seçilmiş. Orada meclis üyeliği yapıyor. Siyasi kimliğiyle çıkıp bunun gerçek olmadığını eğer anlatamıyorsanız, suskun kalıyorsanız demek ki bu suçu işlemişsinizdir. Bu suç üzerinizde de kalır. Kamuoyunu bunu konuşur.
İşçi alımlarına gelince değerli izleyicilerim, elbette ki Manavgat turizm sezonunun başlamasıyla personel ihtiyacını giderebilmek için geçici işçi alabilir. Bunda hiçbir sakınca yok. Ama buna en çok feryat edenler kim? Hiç bu soruyu kendinize sordunuz mu değerli izleyicilerim? Ülke yangın yeriyken, konut fiyatları bu kadar artış göstermişken, partili olup da bu parti içerisinde görev yapan, evi olan, arsası olan, varlık düşmanı değiliz. Ama sizin geçiminizi sağlayacak bir düzeniniz var ise, siz sırf partilisiniz diye oğlunuzu, torununuzu, gelininizi ille belediyede işe sokma çabanız olmayınca da bunu feryat figan bağırmanızın bir anlamı mı var? Ama yine suç onlarda değil değerli izleyicilerim. Eğer şeffaf belediyecilik ve toplumsal belediyecilik anlayışıyla bir seçim kazanılmış ise ve belediyede bir istihdam yaratılacaksa, gerçekten vasıfsız işçilerin ihtiyaç sahibi olan, ekonomik gücü olmayan ailelerden seçilmesi kadar doğal ne olabilir sizce? Adamın bir işi gücü yoksa, ev kirasını ödeyemiyorsa, 7 ay boyunca sokaklarda caddeleri süpürürken, çiçeklere bakım yaparken, fen işlerinde ağır işlerde çalışırken ailesinin geçimini sağlayacak, gerçekten ihtiyaç sahiplerinin işe alınmasını niye eleştiriyoruz? Ha ya ben CHP'ye oy verdim, benim adamımı niye işe almıyorsunuz diye feryat figan bağırmanın bir anlamı mı var? Bakın değerli izleyicilerim, yani açık ve net söylüyorum burada. Bir yönetici için koltuk cehennemdir. Şükrü Sözen döneminde de bunu yaşadık. Bazı kararları almak ve vermek kolay değildir. Hele Manavgat ölçeğinde başta söylemiş olduğum siyaset dedikoduyla yürüyor ise kendinizi ifade etmeniz daha da zorlaşır. O yüzden bu koltuk cehenneminin ateşini söndürecek yöneticinin akıllı ve kararlı olması gerekir.
Siz suyu emen bir sünger gibi konuşulanların hepsini alacaksınız. Kafanızda değerlendireceksiniz. Ondan sonra çıkıp kamuoyuna neden ve sonuçlarını açıklayacaksınız. Bir yöneticiyi yok eden en önemli unsur, istediğince akıllı, bilgili, becerili olsun, kararsızlığıdır. Konuların hakimiyetinde eğer kararsız kalır iseniz, kamuoyunu bu konularda bilgilendirme yoluna gitmezseniz, bu konuşulanların önüne de geçmeniz mümkün olmayacaktır. Kararlılık çok önemlidir değerli izleyicilerim. Özellikle Manavgat Belediye Başkanı seçilen Sayın Doktor Sayın Niyazi Nefi Kara siyaseten tecrübeli bir isimdir. Geçen yaptığım bir haberde de bahsettim. İşte demin söylemiş olduğum son 20 yılda Manavgat'ta niçin siyasetçi yetişmiyor? Size iki örnek verdim. Nefi Kara'dan Manavgat'ın umudu çok büyük. Belki yeni bir isim, yeni bir lider doğacak diye Manavgatlı <clears throat> kol kanat gerdi. Ama siz ufacık çıkar hesaplarınız için bu lider olma yolunda ilerleyen bir başkanın önüne ket olursanız, hareket alanını daraltırsanız, bunun sonuçlarına da birilerinin katlanmak zorunda kalacağını da bilmesi lazım. Biraz zaman sevgili dostlar, biraz zaman. Yani bugün hangi koşulda olursa olsun belediye başkanı ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin arasındaki gerginliği hangi amaç ve çıkarlar uğruna birileri piyasaya yayıyorsa da orada hop dur demek lazım. Hangi koşulda olursa olsun bugün Manavgat Belediye Başkanlığı'nı kazanmış bir Cumhuriyet Halk Partisi ilçe örgütü var. Hatalarıyla, günahlarıyla ama seçim kazanmış bir örgüt var. Eğer aralarında gerçekten sosyal medyada yazıldığı gibi bir hesaplaşma söz konusu ise bunu parti içerisinde yaparlar. Kamuoyunun önünde değil. Ve çıkarlar bu tartışmanın sonucunu her iki ilçe başkanı ve belediye başkanı kamuoyuna deklare eder. Konuşun arkadaşlar, konuşun. Konuşmaktan hiç zarar gelmez. Dedikoduyla hiçbir yere varılmaz. Manavgat bir adım ileriye gitmez.
Manavgat dedikodu siyasetinden bıktı. Biz de sizlerin karşısına geçip bu dedikoduları dillendirmekten yorulduk. Herkes işini yapsın. Gazeteci işini yapsın, siyasetçi işini yapsın. Yapmayanları da eleyin gidin. Ülke yangın yeri diyoruz biz. Siz hala yok bu benim torunum, bu benim yeğenim, niye işe alınmadı? Yok şu şöyle oldu, yok bu böyle oldu. Ülke elden gidiyor değerli izleyicilerim, ülke elden gidiyor. Maalesef bu böyle. Belki bugün biraz gerginim ama artık konuşma zamanı, tartışma zamanı, birlik olma zamanı, düşüncelerimizi çarpıştırma zamanı. Biz düşüncelerimizi çarptıralım ki doğruya giden yol hangi kapıdan girersek girelim bizi hedefe ulaştıracaktır. Biz o hedef için yürüyoruz. Doğruya doğru demeyeceksek niye oturuyoruz karşınızda? Evet, bu esnada <clears throat> 19 Mayıs'ı anlatacağım dedim. Ama çok daha önemli şeyler oluyor sınırlarımızda. Türkiye dün 19 Mayıs'ın yanı sıra, ki 19 Mayıs o kadar da kilitlenmedi. Çünkü ne vardı? Bir derbi maç vardı değil mi? Fenerbahçe Galatasaray maçı vardı. Dün Türkiye'nin gündeminde en çok konuşulan konuların başında Galatasaray Fenerbahçe derbi maçı gelirken İran-Azerbaycan sınırında yaşananlar bizi hiç mi düşündürmedi? Değerli izleyicilerim. Bakın, İran Cumhurbaşkanı reisinin artı Dışişleri Bakanı'nın ve beraberindeki heyetin bir helikopter kazası sonucu hayatını kaybetmesi Türkiye'deki siyasi dengeleri değiştirebilecek nitelikte bir gelişmedir değerli izleyicilerim. Reisinin Aliyev'le barajların açılışı için Azerbaycan sınırında yapmış olduğu toplantıdan sonra 3 tane helikopter havalanıyor. İkisi hedefe gidiyor. İran Cumhurbaşkanı'nın olduğu helikopterden bir gün sonra ancak haber alınabiliyor. Ya ister istemez soruyoruz değerli izleyicilerim. Muhsin Yazıcıoğlu aklımıza geliyor merhum. 2002 yıllarına gidelim. PKK terörünü bitiren ünlü komutanımız, Allah gani gani rahmet eylesin, Eşref Bitlis aklımıza geliyor.
En önemlisi de emperyalist güçlerin, daha ağırını söyleyeyim, işgalci güçlerin Orta Doğu'daki politikaları, ki buna Büyük Orta Doğu Projesi'nin genişlemiş hali de diyebilirsiniz. Parmağı vardır ya da yoktur. Bunlar bir devlet sırrı olarak kalabilir. Ama aklımız bulanıyor değerli izleyicilerim. Haddimize değil, dışişlerini ancak kendi bilgimizle, araştırmalarımızla yorumlayabiliriz. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir tehdit altında olduğunu da görmemezlik saf dilliliktir. İktidarın, özellikle AK Parti iktidarının dış işleri konusunda Türkiye'de acilen geçmişte bu görevi layığıyla yapmış kadrolarla bir komisyon kurup bu konuyu iyi irdelemesi lazım. Dışişlerinin buna acil ihtiyacı var. İran Cumhurbaşkanı'nın ölümünü, helikopter kazasını basit bir gazete haberi olarak görüp geçmeyelim değerli izleyicilerim. 19 Mayıs coşkusu, coşkumsu diyeceğim. Yeterince heyecandan, ruhtan uzak bir şekilde kutlandı. Milli kültür bir millete kimlik kazandıran ve diğer milletlerle arasındaki farkı belirlemeye yarayan, tarih boyunca meydana getirilen o milletin, millete ait maddi ve manevi değerlerin uyumlu bir bütünüdür. Bir toplumu millet yapan, onun bütünlüğünü sağlayan milli kültürdür. Aynı zamanda kültür, okumak, anlamak, görebilmek, görebildiğinden anlam çıkarmak, uyanık davranmak, düşünmek, zekayı geliştirmektir. Yine insan enerjisiyle ve doğanın ona ilgi gösterildikçe tükenmez yardımıyla yükselen, genişleyen insan zekası sınırsız kavrayışı anlamında insan olmanın özelliğidir. İnsan hareket eden bir varlıktır. Dinamizmin ifadesidir. Böyle olunca da kültür niteliğinde insan olmak ve bunun getirdiği anlamı yüklemek 19 Mayıs'ın anlamı budur. 19 Mayıs önem bakımından anlayış da budur. Mustafa Kemal ne der? Millet aynı kültürden insanların oluşturduğu toplumdur.
Milli kültür bir devleti ayakta tutan unsurların en önemlisidir. Çünkü milli kültür oluşturulduğunda ortaya millet çıkar. Millet ise mutlaka bir devlet oluşturur. Milli şuurun ayakta kalabilmesi ve uyanık bulunması için dil ve tarih uğrunda çalışmaya mecburuz ki Atatürk buna çok dikkat eder. Der ki ülkesinin yüksek istiklalinin korumasını bilen Türk milleti dilini de yabancı dillerin buyruğundan kurtarmalıdır. Ama AK Parti iktidarından bu yana değerli izleyicilerim, bizim milli bayramlarımızı özellikle 19 Mayıs, 29 Ekim, 30 Ağustos gibi bizi biz eden bayramlarımızı, ruhumuzu elimizden alma gayretlerinin örneklerini gittikçe daha acı bir şekilde hissediyoruz. Örneğin dün Manavgat Cumhuriyet Meydanı'nda iki ayrı kutlama vardı 19 Mayıs'la ilgili. Atatürk böyle mi düşünmüştü? Bir bütün olarak milli ruhumuzun zihinlere, beyinlere zikrettiği bir bayramı ülke olarak kutlamak gerekliliğinden bahsetmişti. O yüzden gençlere hediye etmişti bu bayramı. Ama ne acıdır ki kaymakamlığın programı sadece aman biz bu etkinliği bir an önce yapalım, bitirelim de evimize gidelim düşüncesinden öteye geçmedi. İsmi üstünde değerli izleyicilerim. 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı. Orada yapılan protokol konuşmaları ki tek bir konuşma yapıldı, özünden de uzaktı. 19 Mayıs'ın ne anlama geldiğini anlatacak da türden değildi. Düşünebiliyor musunuz? Bir gençlik bayramında, Atatürk'ün bu ulusa hediye ettiği bir gençlik bayramında Cumhuriyet Meydanı'nda kaymakamlığın düzenlediği protokolde bir gençlik marşı bile söylenmedi gençler tarafından. Oysa biz biraz nostalji yapalım değerli izleyicilerim. Bunu söylemek zorundayım. Ortaokul, lise yıllarımızda 19 Mayıs etkinliğine hazırlanmak için biz 3 ay öncesinden öğretmenlerimiz bizi hizaya çekerdi.
Ve çeşitli spor organizasyonları içerisinde, hareketler içerisinde bize inkılap tarihinden, kurtuluş mücadelesinden bahsederlerdi. Biz o duygularla kutlardık 19 Mayıs'ı. Ama şu bugün de bakıyoruz ki bu ruh ve bu heyecan elimizden alınmış. Bugün milli ruh diyoruz, milli kültür diyoruz, dil diyoruz. Ama bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin koltuğunda oturan zat diyeceğim artık ben ona. Beni buradan bağışlasın. Atatürk'ün koltuğunda oturuyorsun sen. Çok sevgili bir, değerli bir arkadaşım vardı. Bir ara benim sitemden de köşe yazıları yapardı. Çok da çatışırdık kendisiyle bazı konularda. Ama bugün ona da hak vermemek elde değil. Özellikle Özgür Özel'in bu söyleminden sonra bir yazısı geldi aklıma. Ne diyor biliyor musun yazısının başlığında? Cumhuriyet Halk Partisi acaba AKP'lileşiyor mu diye başlık atmıştı. Çok kızmıştı bu başlığa. Ama özgür iradeye olan saygımızdan, her görüşe değer verdiğimizden o yazıyı da yayınlamakta sakınca duymamıştım haber sitemde. Ama bugün bakıyorum. Ne demek ya? Ne demek Arapça Kur'an'ın dili? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tek bir dili vardır, o da Türkçedir. Sevgili Milliyetçi Hareket Partisi kardeşlerime de, ülkücü kardeşlerime de bunu burada duyururum. Andımız okullardan kaldırılırken, TC tabelaları devlet kurumlarından kaldırılırken samimiyetsiz davranıp da buna karşı duymayanlar, sizler vatanı bizden fazla sevemezsiniz. Evet, sizler komünistler Moskova'ya diye bağırırken bizler ne Amerika ne Rusya tam bağımsız Türkiye sloganlarıyla halkın karşısına çıkıyorduk. Bu vatanı bizden fazla ya da hep birlikte sevmenin kime ne sakıncası olabilir? Değerli izleyicilerim, herkes oturup kendi öz eleştirisini yapmalı. 19 Mayıs bizim ruhumuzdur. 19 Mayıs bizim gençliğimizdir. 19 Mayıs milli kültürümüzdür. 19 Mayıs Atatürk'tür. 19 Mayıs Cumhuriyet'tir. 19 Mayıs Mustafa Kemal Atatürk'tür. Şehitlerimizi rahmetle bir kez daha yad ediyorum. Ha değerli izleyicilerim, tabii gündemin yoğunluğundan bir anekdotu sizlerle paylaşmak istiyorum. Aklımızdan uçuverip gitti. Aslında uçmaması gereken bir konuydu.
Manavgat Devlet Hastanesi ile ilgili yaptığı haberlerden dolayı bir gazeteci arkadaşımız geçtiğimiz günlerde gözaltına alındı. Nalan Akpınaroğlu 24 saat gözaltında tutuldu. İfadesi alındı ve savcılık tarafından ertesi gün serbest bırakıldı. Kendisine buradan geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Hoşça kalın, dostlukla kalın.